Berlin en yakın insani ve bilimsel bağlarla kuşatıldığım yerdir. K. Heinz'e mektup, Prusya Eğitim Bakanı, 8 Eylül 1920. Almanya önce bolluk sonra yokluk nedeniyle yozlaşma talihsizliğine uğramıştır. Aforizma 1923. Basında yayınlanan demeçlerin akademideki görevimden ayrılma ve Prusya vatandaşlığından çıkma niyetime ilişkindi. Bu girişimlere neden olarak bireylerin yasalar önünde eşitlikten ve istediğini söyleme ve öğretme özgürlüğünden yararlanmadığı bir ülkede yaşamak istemememi gösterdim. Prusya Bilimler Akademisi'ne mektup, 5 Nisan 1933. Ayrıca benim tarafımdan Alman halkı için söylenecek iyi bir sözün yurt dışında büyük bir etki yapacağını belirtiyorsunuz. Buna cevap olarak şunu söylemeliyim. Önerdiğiniz böylesi bir açıklama tüm yaşamım boyunca savunduğum adalet ve özgürlük düşüncesini yadsımakla aynı anlama gelecektir. Böyle bir açıklama hiç de sizin belirttiğiniz gibi Alman ulusu için iyi sözler içermeyecektir. Prusya Bilimler Akademisi'ne yanıt, 12 Nisan 1933. Tüm uygar dünyanın bu modern barbarlığa karşı pasif kalışını anlayamıyorum. Dünya Hitler'in amacının savaş olduğunu görmüyor mu? 1 Ekim 1933 Bunte Welt'te bir söyleşi. Almanya'da fazlasıyla vurgulanan askercil düşünüş çocukken bile bana yabancıydı. Babam İtalya'ya taşındığında benim isteğim üzerine Alman vatandaşlığından çıkmam için girişimde bulunmuştu. Çünkü ben İsviçre vatandaşı olmak istiyordum. 1933 aktaran Hoffmann. Almanya'nın alıştığı konum çölde bir kültürel vaha olmaktı. Alfred Kerr'e mektup, Temmuz 1934. Yüzyıllardır Almanlar ağır çalışma içinde eğitildiler ve onlara birçok şey öğretildi. Ancak aynı zamanda kölece bir itaat, askeri düzen ve vahşilik içinde yetiştirildiler. Yayınlanmamış bir metinden 1935. Her zaman şövalyeler gibi psikopat davranma eğiliminde oldular. Fakat bunu hiçbir zaman şimdi olduğu kadar başarıyla becerememişlerdi. Bir mektubun cevabında bir karalama olarak yazıldı. 28 Temmuz 1939. Kötü geleneklerinden dolayı Almanlar öyle bozuldular ki akla uygun, daha doğrusu insani yollarla durumu düzeltmek çok güç olacaktır. Otto Julius Bürger'e mektup. Yaz 1942. Almanlar bütün bir halk olarak bu toplu cinayetten sorumludurlar ve bir halk olarak cezalandırılmalıdırlar. Nazi Partisi'nin arkasında utanç verici niyetlerini kitabında ve konuşmalarında hiçbir yanlış anlamaya yer vermeyecek kadar açık bir şekilde ifade eden Hitler'i seçen Alman halkı vardır. Varşova Gettosu'nun kahramanları üzerine Bulletin of the Society of Polish Vanished'den New York 1944. Almanlar benim Yahudi kardeşlerimi Avrupa'da katlettikten sonra Almanlarla yapabileceğim hiçbir şey kalmamıştır. Arnold Sommerfeld'e mektup, 14 Eylül 1946. Almanların işlediği suç uygar millet derinlerinin tarihinde kaydedilmiş olanların gerçekten en kötüsüdür. Alman aydınlarının tavrı bir grup olarak görülüyor. Ayak takımınkinden daha iyi değildi. Otto Hahn'a mektup, 28 Ocak 1949. Yahudiler, İsrail, Musevilik ve Siyonizm üzerine. İsrail Başbakanı David Ben Gurion ile birlikte Princeton 1951 diyor. Hemen size paylaşalım. O zamanın İsrail'in başkanı oluyor herhalde bu. Gurion. Havaalanı da var arkadaşlar İsrail'de.
Ben Gurion Havaalanı şu anda İsrail'de mevcuttur. Devam edelim. Amerika'ya gitmek için hiç de istekli değilim ama Kudüs'te eğitim kurumları inşa etmek amacıyla dolar dinlemek zorunda kalan Siyonistler için üst düzeyde bir rahip ya da bir çığırtkan kuş gibi davranmak için bu yolculuğa çıkıyorum. Fakat her yerde çok kötü davranılan benim toplumuma elimden gelen her türlü yardımı yapmaya çalışıyorum. Maurik Slovenya mektup 8 Mart 1921. Toplumumuzun dar kafalı üyelerinin yüzleri duvara dönük, vücutlarını ileri geri sallayarak yüksek sesle dua ettikleri yer bugün olmayan, geçmişte yaşayan insanların acıklı görünümüdür. Kudüs'teki ağlama duvarına ziyaretinde 3 Şubat 1923 gezi günlüğüne kaydedilmiş. Araplarla dürüst bir işbirliği ve dürüst bir antlaşma yapmak için bir yol bulmayı beceremiyorsak o zaman çektiğimiz 2000 yıllık acı süresince kesinlikle hiçbir şey öğrenmemişiz ve bize olacak her şeyi hak ediyoruz. Chaim Weizmann'a mektup 25 Kasım 1929. Yahudilik tarihte en iyi silahın bilgi olduğunu kanıtlamıştır. Biz Yahudilerin vazifesi bizim birkaç bin yıllık acı deneyimlerimizi dünyanın emrine sunmak ve atalarımızın ahlaki geleneklerine tam olarak yansıtmak, barış mücadelesi içinde nefer olmak, kültürel ve dini toplulukların en yüce unsurlarıyla birleşmektir. Berlin'de bir Yahudi toplantısındaki konuşmadan 1929. Yahudilik dini günlük yaşamı yüceltmenin bir yoludur. Mensuplarından bir ibadet terimin popüler anlamında talep etmez ve bu nedenle de dinimizin bakış açısıyla bilimin dünya görüşü arasında asla bir çatışma çıkmaz. Forum 83'ten 1930. Arkadaşlarımın Yahudi pek çoğunda gözlemlediğim onursuzca özümsemeci arzu ve çabalarından her zaman rahatsızlık duymuşumdur. Bunlar ve benzer olaylar bende Yahudilikle ilgili milli duygular uyandırdı. 1931 31 About Zionism'den. Yahudilik bir inanç değildir. Yahudi Tanrı sadece boş inancın bir reddi, bunun dışarıda bırakılmasının hayali bir sonucudur. Ayrıca ahlak yasasını korku üzerine temellendirmek için bir çabadır. Üzücü ve onur kırıcı bir çaba. Aslında bana Yahudi ulusunun güçlü ahlak geleneği geniş ölçüde kendini bu korkudan serbest bırakmakta gibi geliyor. Ayrıca şu da açıktır ki Tanrı'ya hizmet yaşama hizmetiyle eşittir. Yahudi halkının en iyileri, özellikle Muhammed ve İsa, bunun için yorulmaksızın mücadele etmişlerdir. Mein Weltbild'den 1939 34. Kendi iyiliği için bilgiyi yakalamak neredeyse fanatik bir adalet aşkı ve kişisel özgürlük arzusu bunlar. Ait olduğum için yıldızlarıma teşekkür etmeme neden olan Yahudi geleneğin özellikleridir. A.G. Alman Yahudi yoktur, Rus Yahudi yoktur, Amerikan Yahudi yoktur. Bunların tek farkı konuşma dilleridir. Aslında sadece Yahudiler vardır. Alman Yahudi Kulübü'nde bir Purim yemeğindeki konuşmadan 24 Mart 1935.
Yahudilerin varlığını sürdürmesine sığ bir maddiyatçılığın neden olduğu entelektüel bozulma, varlığını şiddet ile tehdit eden dış düşmanlardan çok daha büyük bir tehdittir. New York Times, 8 Haziran 1936. Araplarla barış içinde beraber yaşamak temeli üzerine mantıklı bir anlaşmayı bir Yahudi devletinin kurulmasını görmekten daha çok yeğlerim. Our Debt to Zionism başlıklı bir konuşmadan 17 Nisan'daki Filistin için Ulusal Çalışma Komitesi'nden önce 1938 New York. Yahudiliğin Siyonizme büyük bir şükran borcu vardır. Siyonist hareket Yahudiler arasında toplum duygusunu canlandırmıştır. Filistin'de dünyanın her yerinde kendini feda eden Yahudilerin katkıda bulunduğu verimli bir çalışma sergilemiştir. Özellikle gençlerimizin az olmayan bir kesimini keyifli ve yaratıcı bir çalışma hayatına doğru yönlendirmiştir. A.G. Yahudiliğin temel doğasına ait bilincim sınırları bir ordusu ve bir maddi gücü olan Yahudi devleti fikrini kabul etmemektedir. Yahudiliğin uğrayacak içsel zarardan korkuyorum. Özellikle bir Yahudi devleti olmasa bile savaşmak zorunda olduğumuz toplumumuz içinde sınırlı bir milliyetçiliğin gelişmesinden. Kelimenin politik anlamında bir millet haline geri dönüş, peygamberlerimizin özelliklerine borçlu olduğumuz toplumumuzun manevi değerlerinden ayrılmakla eşit olacaktır. A.G. Yahudiler bir grup olarak güçsüz olabilirler ancak üyelerinin bireysel başarılarının toplamı her yerde büyük ve önemlidir. Bu başarılar engellere rağmen yapılmış olsa bile. Why do they hate the Jews? Colliers dergisi 26 Kasım 1938. Naziler Yahudileri eleştiri yapmaksızın kabullenmeye sürüklemeyecekleri ve kitlelerin genel aydınlanmasındaki ısrarı nedeniyle otoritesini tehdit eden asimile edilemez bir unsur olarak görmektedirler. A.G. İnancını kelimenin resmi anlamda terk eden Yahudi, kabuğunu terk eden bir salyangozla aynı durumdadır. Yahudi olarak kalır. A.G. Yahudileri binlerce yıl birleştirmiş olan ve bugün de birleştiren bağ her şeyden önce insanlar arasında anlayış ve ortak yardımlaşma idealiyle beraber demokratik sosyal adalet idealidir. Yahudi geleneğinin ikinci özelliği her biçimde zihinsel arzu ve manevi çabayı içeren yüksek saygıdır. A.G. Siyonizm amacı güç değil, onur olan milliyetçiliktir. New York Times'taki bir makalesinden 12 Mart 1944. Siyonizm, Alman Yahudilerin yok edilmesine karşı büyük bir koruma sağlayamamıştır. Ama hayatta kalanlara kendilerine saygılarını yitirmeden bozguna dayanma gücü vermiştir. Anti-Ziyonist bir Yahudiye, Şubat 1946. Yeni devletin liderinin gösterdiği akıl ve soğukkanlılık bana Araplarla sonunda verimli işbirliği, ortak saygı ve güvene dayanan ilişkilerin kurulacağı güveni vermektedir. Çünkü bu her iki halkın da dış dünyadan gerçekten bağımsız olmalarını sağlayabilecekleri tek yoldur. Fahri doktorluğu üzerine Kudüs Hebrew Üniversitesi'ne demeç 15 Mart 1949. Bu üniversite bugün yaşayan bir şeydir. Özgür eğitim ve öğrenim ve kardeşçe mutlu çalışma yuvasıdır. İşte insanlarımızın büyük zorluklar altında özgürleştikleri topraklar üzerine.
Üzerinde. İşte sonunda başarıları hak ettiği evrensel tanımaya kavuşmuş olan, gelişen ve karamsarlığa kapılmayan bir toplumun manevi merkezidir A.G. Filistin Yahudileri kendileri için politik özgürlük adına değil, varlıklarının tehlike altında olduğu pek çok ülkedeki Yahudilerin özgürce göç etmelerini sağlamak için mücadele ettiler. Ayrıca kendileri arasında bir yaşam arzulayanlar için de özgürce göç istediler. Belki de tarihte eşine rastlanmayan bir fedakarlığı mümkün kılmak için savaştılar demek hiç de abartılı olmaz. Birleşmiş Milletler Yahudiler Yardım Konferansı için yapılan bir NBC radyo programından Atlantic City 27 Kasım 1949. Kültürel hayata destek Yahudi halkının başlıca sorunudur. Öğrenmede devam eden bu hareketlilik olmasaydı bir millet halinde bugün var olamayacaktık. Kudüs'ün Hebrew Üniversitesi'nin 25. Yıl dönümünde yapılan konuşma 1950. Dünya milletleri arasındaki tehlikeli konumumuzun tamamıyla farkına vardığımdan beri Yahudi halkıyla ilişkilerim en güçlü insani bağım haline geldi. Abba Ebana 18 Kasım 1952. Genç devletin gerçek özgürlüğü kazanması ve koruması için ülkenin kendi yetiştirdiği bir grup aydın ve uzman olmalıdır. New York Times 25 Mayıs 1953. Yahudilerin dünya üzerinde toplum hayatını kendi geleneksel ideallerine göre şekillendirme olanağına sahip oldukları tek yer İsrail'dir. Hebrew Üniversitesi'nin Amerikalı dostlarının bir planlama konferansındaki demeçten Princeton 19 Eylül 1954. Arap azınlığa karşı benimsediğimiz tavır bir halk olarak ahlaki standartlarımızın gerçek sınanması olacaktır. Aktaran Nathan ve Norden, Einstein on Peace. Ancak bizim kendimizi bir millet olarak görme cesaretimiz olduğunda, ancak kendimize saygımız olduğunda diğerlerinin saygısını kazanabiliriz. Aktaran Hoffman, Einstein and Zionism. Kalp evet diyor ama beyin hayır. Kudüs'ün Hebrew Üniversitesi'nde bir iş kabul etme davetine cevap. Aslında Siyonizm yaşamdaki mutluluklarını Yahudi halkına geri verebileceğimiz yeni bir Yahudi idealidir. Aktaran Dukas ve Hoffman, Albert Einstein, The Human Side. Eğer başkan olsaydım bazen İsrail halkına duymak isteyemeyecekleri şeyler söylemek zorunda kalırdım. Margaret Einstein'a İsrail başkanlığını reddetme kararı üzerine. Eğitim ve akademik özgürlük üzerine. Kendini reservoir sanan burun çizen Ippei Okamoto diyor. Hemen size gösterelim. Eğitim ve akademik özgürlük üzerine diyor bir fotoğraf yayınlamışlar. Sizinle paylaşalım. Devam edelim. Çocukların belirli bir mesleğe eğilimi ihmal edilmemelidir. Özellikle bu gibi eğilimler kişisel kabiliyetler, diğer aile üyelerinin örnek alınması ve birçok başka nedenle erken yaşlarda kendini belli eder. Aktaran Moszkowski, Conversation with Einstein 1920. Çoğu öğretmen bir öğrencinin ne bilmediğini bulmak için tasarlanmış sorularla zamanını harcamaktadır. Oysa ki gerçek soru sorma sanatı öğrencinin ne bildiğini ya da ne bilecek yetenekte olduğunu bulmayı amaçlar. A.G.
Bir insan için olguları öğrenmek o kadar önemli değildir. Bunun için bir yüksek okula gerçekten ihtiyacı yoktur. Bunları kitaplardan öğrenebilir. Bir yüksek bilimler okulundaki eğitimin değeri birçok gerçeği öğrenmek değil, kitaplardan öğrenilmeyecek bir şeyi düşünmek için aklı eğitmektir. Thomas Edison'un yüksek eğitim gereksizdir fikri üzerine 1921. Başkalarına bir şeyler öğretmeye kendiniz bir şeyler öğrendikten sonra başlarsanız daha iyi olur. Arthur Cohn, yaşı 12, 26 Aralık 1928. Çalışmanızı asla bir görev olarak görmeyin. Onu kişisel keyfiniz için ruh dünyasındaki güzelliğin özgürleştirici etkisini yakalamayı öğrenmek ve daha sonraki işinizin ait olacağı topluluğa yarar sağlayacak iyi bir fırsat olarak görün. Princeton'ın birinci sınıflarının yayını The Ring'ten 1933. Bilgisiz ve bencil öğretmenler tarafından utandırılma ve zihinsel baskı genç beyinde asla giderilmez ve çoğunlukla ileriki hayatına zarar verecek hasarlar yapar. Almanak van Leidsche Studentenkorps'ta aktarıldı 1934. Bence okul için en kötü şey korku, baskı ve sahte otorite yöntemleriyle çalışmasıdır. Bu tür uygulamalar öğrencinin iyi hislerini, samimiyetini ve kendine güvenini yok eder. Bu itaatkar insan üretir. Albany'deki bir demeçten 15 Ekim 1936. Amaç, eğitimin bağımsız olarak hareket eden ve düşünen, buna rağmen en yüksek hayat başarılarını topluma hizmette gören bireyler yetiştirmek olmalıdır. A.G. Okulun amacı genç insanın her zaman orayı bir uzman olarak değil, düzgün bir kişilik olarak terk etmesi olmalıdır. A.G. Aksi takdirde uzmanlaşmış bilgiyle düzgün yetişmiş insandan çok iyi eğitilmiş bir köpeğe benzer. New York Times 5 Ekim 1952. Öğretim ile düşünce ve yayınlama özgürlüğü herhangi bir insanın sağlam ve doğal gelişimindeki temeldir. Freedom and Open Nation bir toplantısında 1936. Bireylerin bozulmasının kapitalizmin en kötü günahı olduğunu düşünüyorum. Bizim tüm eğitim sistemimiz bu günahın cezasını çekmektedir. Gelecekteki kariyerinin bir hazırlığı olarak açgözlü bir başarıya tapmak için eğitilen öğrenciye abartılı bir rekabet tavrı aşılanmaktadır. Why Sosyalizm'den Monthly Review, Mayıs 1949. Öğretim önerilerinin zor bir görevi değil, değerli bir hediye olarak görülmesi şeklinde olmalıdır. New York Times 5 Ekim 1952. Akademik özgürlükle ben gerçeği arama ve bilimin doğru bulduğunu yayınlama ve öğretme hakkını anlıyorum. Bu hak ayrıca bir görevi belirtir. Kişi doğru olarak gördüğünün hiçbir parçasını gizlememelidir. Şu ortadadır ki akademik özgürlükteki herhangi bir sınırlama insanlar arasında bilginin yayılmasını engelleyecek şekilde etki eder ve böylece ulusal yargı ve faaliyetlere mani olur. Emergency Civil Liberties Committee'nin bir konferansı için demeçten 13 Mart 1954. Tarih ve coğrafya öğretiminde dünyanın farklı insanlarına özellikle de ilkel olarak tanımlama alışkanlığında olduklarımıza sempatik bir anlayışla yaklaşmalıyız. The Schools and the Problem of Peace'den Bilim insanları matematik ve teknoloji üzerine. H. A. Lorentz ve Sir Arthur Eddington'la birlikte Leiden 1923. Hemen bir fotoğraf. Şöyle bir fotoğraf var.
Arkadaşlar bakın kitabın en önemli formülü ve sorusu diyelim. MC2 kareyi biliyorsunuz. Einstein'ın en önemli denklemidir biliyorsunuz. MC2 kare diyor. Atom devrini başlatan kütle ve enerji eşitlenmesinin enerji eşittir yoğunluk çarpı ışık hızının karesi ifadesidir. Orijinal ifade eğer bir gövde enerji L'i radyasyon formunda bırakırsa kütle L bölü V üzeri 2 tarafından küçültülür. Denklem nükleer enerjinin incelenmesi ve gelişmesinde kesin bir rol oynayan özgün relativite kuramından çıkmaktadır. Bir kütle çok büyük miktarda enerjiye dönüştürülebilir. Yani bir atom bir partikül çıkarılarak enerjiye dönüştürülebilir. Doğadaki özel bir ilişkiyi gösterir. Kuram ayrıca uzay ve zamanın yeni bir tanımını da ileri sürmüştür. Biz bundan dünya ekvatoruna yerleştirilen bir mekanik saatin aynı koşullar altında kutuplardan birine yerleştirilen tümüyle aynı bir saatten çok az daha yavaş işlemesi gerektiği sonucuna vardık. On the Electrodynamics of Moving Bodies'ten CPAE. Durağan koordinat sisteminde ilerleyen her ışık ışını onu salan gövdenin hareketli ya da hareketsiz olmasından bağımsız olarak belirli, sabit v hızıyla ilerler. 1905 AG. Fiziğe relativite ilkesine sokmak fikrini rastgele bulmama teşekkürler. Siz ve diğerleri benim bilimsel yeteneklerimi beni rahatsız edecek kadar çok abartıyorsunuz. Arnold Sommerfeld'e mektup 14 Ocak 1908. Bilimin ilerlemesine bir şeyler katma ayrıcalığına sahip olan kişi kendisinin hoşlandığı şeylerin önceliğe ilişkin tartışmalar olarak ortak çabanın meyvelerinin üzerine bir kara bulut gibi çökmesine izin vermemelidir. Jonas Stark'a mektup 22 Şubat 1908. Kuantum teorisi daha fazla başarı kazandıkça daha saçma görünür. Heinrich Zanger'e mektup 20 Mayıs 1912. Yazmaya vakit bulamıyorum çünkü gerçekten büyük şeylerle meşgulüm. Geçen 2 sene içinde derece derece keşfettiğim ve fiziğin temel problemlerinde görülmemiş bir ilerlemeyi temsil eden şeylere daha derinlemesine girmek çabasıyla gece gündüz kafa yoruyorum. Elsa Löwenthal'a mektup. Şubat 1914 ilk basamağı yarım yıl önce yayımlanan yerçekimi kavramının genişletilmesi üzerine çalışmaları hakkında. Bir kişinin bu tür çalışma yapmasını sağlayan zihin durumu, tapınan bir dindara ya da bir aşığınkine benzer. Her günkü çaba planlanmış amaçtan ya da programdan değil, doğrudan kalpten gelir. Principle of Research'ten Max Planck'ın 60. doğum gününde konuşma 1918.
Schopenhauer ile ben, insanları sanat ve bilime yönlendiren en güçlü etkenlerden birinin, kişiyi günlük yaşamdan kaçıran kendi arzularına vurduğu pranganın acı veren hoyratlığı ile umutsuz kasveti olduğuna inanıyorum. İyiden iyiye yumuşatılan bir doğa kişisel yaşamdan nesnel algı ve düşünce dünyasına kaçma arzusu yaratır. A.G. O zaman güzel Tanrım adına üzülürdüm. Her neyse, Allah'tan ki kuram doğru. Bir öğrencinin genel relativite kuramı deneysel olarak doğrulanmasaydı nasıl tepki verirdiniz sorusuna cevap 1919. Benim gizli inancım bilimin ilerlemesi tümüyle saf bilgi arzusuna doyurmak için bir çabalama olduğudur. 1920 aktaran Moszkowski, Conversation with Einstein. With Einstein. Keşif zaten oluşmuş bir şeyin farkına varmaya karşılık geldiği için keşif kelimesi kendi içinde onaylanmaz. Bu keşfin niteliğiyle değil keşfe yönlendiren araçlarla ilgilenen kanıtlanmayla bağlantılıdır. Keşif gerçekten yaratıcı bir hareket değildir. A.G. Bilginin henüz açıkça ortaya konmamış hali araştırıcıya büyüklerin bir şeyleri beceriyle kullanma şeklini kavramaya çabalayan çoğunun hissettiğine benzer bir duygu verir. A.G. Geometri kesin olduğu ölçüde gerçek dünyaya dair hiçbir şey söylemez ve yaşantılarımız hakkında bir şeyler söylediği ölçüde kesin değildir. Prussian Academy of Sciences bir demeçten 27 Ocak 1921. Yüce Tanrı kurnazdır ama kötü niyetli değil. Mayıs 1921. Deneysel bir sonucun yerçekimi teorisini çürüteceğini duyması üzerine Einstein'ın Princeton'da bir seri demeç verdiği sırada Princeton Üniversitesi matematik profesörü Oscar Veblen'e söylenmiştir. Bazıları Einstein'ın bu sözle kurnaz olarak doğanın bazı gizlerini sakladığını ifade ettiğini söylerken diğerleri doğanın yaramaz olduğunu ama hile yapmak niyetinde olmadığını ima ettiğini söyler. Üniversite salonundaki şöminenin üzerindeki taşa yazılarak unutulmaz kılınmıştır. 202 Jones Hall, Princeton'ın yeni matematik binası bu isimle inşa edilene kadar Fine Hall deniliyordu. Sonradan aklıma gelen düşünceler var. Belki Tanrı kötü niyetlidir. Valentine Bergman'a söylenmiştir. Tanrı'nın bizi gerçekten anlamaktan çok uzak olduğumuz kimi şeylere inandırdığı kastedilmektedir. Doğa yüce olduğu için sınırlarını gizliyor, hilekar olduğu için değil. Einstein tarafından el yazısıyla Almanca yazılmış. Relativite tamamıyla bilimsel bir konudur ve dinle ilgisi yoktur. Canterbury Başpiskoposun relativitenin din üzerine etkisi ne olacaktır sorusuna cevaptan Londra 1921. Şimdi adı relativite kuramı. Bunun talihsiz olduğunu ve felsefi yanlış anlamlara fırsat verdiğini kabul ediyorum. E. Z. Skinner'a mektup. 30 Eylül 1921. Max Planck tarafından kuramına konulan ve hoşlanmamasına karşın yapışıp kalın terime gönderme yapıyor. Einstein gerçek anlamı değilse de metodu daha iyi ifade edeceğine inandığı sabitlik kuramını yeğlemekteydi. Brem'de patent ofisinde otururken aniden aklıma bir fikir geldi. Eğer bir insan serbestçe düşüyorsa kendi ağırlığını hissetmeyecektir.
İrkildim. Bu basit düşünce bende güçlü bir izlenim yarattı. Bir yerçekimi kuramına doğru beni itti. Kyoto demecinde 1922. Yüksek derecede belli bir teknik beceri kazanıldıktan sonra bilim ile sanat, estetik yoğurabilme, plasticity ve biçimde kaynaşmaya yönelir. 1923'te belirtilen söz, biri kuantum peşinde daha çok düştükçe onlar kendilerini daha iyi gizler. Paul Ehrenfest'e mektup. 12 Temmuz 1924 kuantum kuramı üzerine düş kırıklığını ifade etmektedir. Benim bilime ilgim her zaman esas olarak ilkelerin araştırılmasıyla sınırlıydı. İlkelerin kavranmasına duyduğum gereksinim zamanımın çoğunu meyve vermeyen işlerle harcamama neden olduğu gibi bu kadar az yayın yapmamın nedeni de budur. Maurice Salovey'e mektup. 30 Ekim 1924. Kuantum mekanikleri son derece takdire değerdir. Ancak içimden gelen bir ses bana doğru bu değil, Jacobs diyor. Kuram çok fazla veriyor ama bizi antik olanın Ancient One gizlerine hemen hemen hiç yakınlaştırmıyor. Ne olursa olsun onun zararla oynamadığına eminim. Max Born'a mektup. 4 Aralık 1926. Genç fizikçilerin kuantum mekanikleri adıyla bilinen başarılarını fazlasıyla takdir ediyorum ve bu kuramın doğruluğunun derin düzeyine inanıyorum. Ama statik yasalara getirilen sınırlamanın da geçici olacağını kanısındayım. Hazirandaki bir konuşmadan 1929. Aklımızın yaratılışı insanlığa bir lanet değil bir nimet olması için. İnsanın kendisi ve kaderini düşünmek teknik çabaların her zaman başlıca ilgisi olmalıdır. Diyagram ve denklemlerimizin arasında bunu asla unutmayın. California Institute of Technology'deki bir konuşmadan Pasadena, Şubat 1931. Emekten tasarruf sağlamada ve hayatı kolaylaştırmada mükemmel uygulanan bu bilim neden böylesine az mutluluk getiriyor? Cevabı basit, çünkü henüz onu akıllıca kullanmayı öğrenmedik. A.G. İnsanın kendisini düşünmek her zaman bütün teknolojik çabaların temel amacı oluşturmalıdır. A.G. Bilim adamı ödülünü Henri Poincaré'nin anlamanın keyfi dediği şey de budur. Herhangi bir keşfin doğuracağı uygulama olasılıklarından değil. Planck'a ön sözden 1932. Bugün fizik biliminin çalışmalarını insan hayatına uygulama adeti sadece bir hata değil, ayrıca suçlanacak bir şeydir. Relativitenin dünya görüşü üzerine 1932, Bern'de 1905. Bern'de.